Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. FIFA 2023'ün ilk videosu. Biliyorsunuz ki her sene FIFA çıktığı zaman ilk serimizi direkt Fenerbahçe kariyerinden yapıyoruz. Ve Fenerbahçe kariyerini Instagram'dan mesajlarınızı gördüm. Deli gibi atmışsınız Fenerbahçe kariyeri ne zaman, oyun çıktı Fenerbahçe kariyeri ne zaman diye. İşte bugüne. Tabii ki Mert bugüne yetiştirebildiyse arkadaşlar pazartesi günü olması lazım. Umuyorum ki yetiştirmiştir. Sevgili dostlarım, Fenerbahçe biliyorsunuz ki inanılmaz transferler yaptı. Çok fazla transfer yaptı ve uzun zamandır şampiyon olamayan bir takımdan bahsediyoruz. Bu sene çok ama çok ümitli bir takım var ve şu ana kadar da iyi gidiyor. Peki biz bunu devam ettirebilecek miyiz? Sizlerden tek bir ricam var. İlk zamanlarda kaybedebiliriz, kazanamayabiliriz. Hemen yorumlara saldırmayalım arkadaşlar. Ona hemen saldırmalar. Geliyorsunuz, ona nasıl kaybedersin falan. Ya arkadaş bir elimiz ısınsın, yeni oyun. Sabır. Zaten 30 yıldır şampiyon olamıyoruz. Biraz da bir 30 yıl daha sabredebilirsiniz. Evet, şaka bir yana. Şimdi kariyerimize başlayacağız. Hadi bakalım, hepiniz hoş geldiniz. Like'lara şöyle bir abanalım arkadaşlar. Şu like'lara bir abanalım. İlk serimiz, kanalımızın ilk videosu. Like'sız bırakmayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni oyunda artık şeyler var. İstediğiniz teknik direktörü buradan alabiliyorsunuz. Dünyada herhangi bir hoca biliyorsunuz. Jorge Jesus alacağız. Kendisini biraz gençleştirmişler ama olsun, devam edelim. Fenerbahçe'nin görüyorsunuz ki 28 milyon euroluk bir bütçesi var. 28 milyon euro. Aslında acaba bunu kulübünü oluştur ne ya? Acaba bu 28 milyon euroyu kendi kendimize değiştiremez miyiz? Azaltamaz mıyız? Neyse devam edelim. Arkadaşlar transfer dönemi devre dışı yaptım. İlk sezonda transfer olmasın. Şöyle bir kendi kadromuzu oynayalım. Bir transfer yapmayalım. Bakalım ne kadar oynayabileceğiz. Ve takımımıza geldik. Hayırlı uğurlu olsun sevgili dostlarım. Şimdi kadromuza gelelim. Bakalım kadromuzda takımı nasıl oynatıyor? Takım yönetimi diyelim. Nasıl oynatıyor kadromuzu? 3 defans oynatıyor. Altay kalede. Orta sahada Arao Zayt var. Bu ikilisi tabii ki değişebilir. Alioski, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, Joao Pedro ve Joshua King arkadaşlar bu şekilde. Batshuayi burada forvetlerde 77 uğruldu. Valencia 75, Rossi 76, Lincoln 75 M. O da etkili bir oyuncu. İrfan Can Eğribayat, Serdar Aziz, Crespo, Osayi Samuel, Emre Mor, Serdar Dursun, Mert Hakan, Arda Güler burada benim için çok önemli. Bruma kendisinden uzun zamandır haber alınamıyor. Ne oldu bilmiyorum. Fenerbahçe'de kaldı mı gitti mi? Ama şimdi bu takım bu şekilde oynarsa bize büyük zarar verebilir. Şimdi biz 3 defans oynayalım eyvallah ama çok gol yeriz arkadaşlar. Biz 4'lüye dönelim. Şimdi arkadaşlar ilk kadromuz bu. Joao Pedro forvet'te, Rossi sola çıktı. Diyeceksin ki Rossi'yi sen normalde çok beğenmiyorsun, niye oynatıyorsun? Oyunda iyi arkadaşlar. Aslında gerçekte olsa mesela bakın Bruma burada 99 Bruma daha etkili olabilir. Aslında dediğim gibi ama oyunda etkili bir oyuncu olduğu için bunu açacağız. Alioski'nin yaşı kaç? 30 yaşında. Ferdi'nin yaşı kaç? Ferdi kardeşimizin. O da 22 yaşında. Ferdi'yi burada oynatacağız. Attila Szalai, Perez ve Osayi Samuel. Arao ve Crespo ikilisi burada. Arkalarında İrfan Can var. Emre Mor da sağ açıkta. Şimdi bu benim ilk kadrom. Ama takım kadrona geldiğim zaman yeni oyun planı diyeceğim. Bir de 4-4-2 yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci kadromda 4-4-2. Burada yine şu şekilde olduk. Attila Szalai, Perez ikilisi. Altay kalede. Osayi Samuel sağ bekte, Ferdi Kadıoğlu sol bekte. Crespo Arao ikilisi burada. Ancak şimdi burada Arao daha defansif bir orta saha olduğu için burada Crespo biraz daha öne çıkardım. Yani normalde şuradaydı.
Biraz daha öne çıkardım. Niye öne çıkardım? Hem kendisi burada pres yapar, top kapar. Hem de daha böyle ayağı daha iyi. İrfan Can sağ kanatta oynuyor. Joao Pedro ve Batshuayi ikilisi de forvette oynayacaklar. Bir tane de böyle bir taktik yaptım. Bir tane de 3-5-2 yapacağım arkadaşlar. Bir tane de 3-5-2 taktiği yapacağım. Bir de üçlü yaptık arkadaşlar. Attila Szalai, Perez, şöyle daha doğrusu Perez, Lincoln Henrique, Arao Crespo ikilisi, Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci, Joao Pedro, Batshuayi. Şimdi burada tabii ki sizlerin de aklına şöyle şeyler geliyor. Acaba Emre Mor, Valencia mesela oynasa daha mı iyi? King'i niye oynatmıyorsun? Lincoln aslında iyi oyuncu. Mert Hakan bu takımda şans bulur falan filan gibi. İsmail Yüksek var. Arda Güler var mesela, görüyorsunuz. Bunları şu anda sizin aklınıza geldiğini biliyorum. Ben de bununla alakalı düşüncem şu. Tabii ki bu oyuncuları oynatmak istiyoruz ama önce seviyelerini bir görmemiz lazım. Yani maç yapa yapa hangi oyuncuya ihtiyacımız olduğunu kendimiz göreceğiz. Bir de gelişim planlarını verelim sevgili dostlar. Gelişim planları çok önemli. Kadro merkezi. Bir de serbest kalma bedelleri var mı? Onlara bakalım. Serbest kalma bedellerine şöyle bakıyorum. 6 milyon Alioski. 30 yaşında. 6 milyon euro kolay kolay kimse. Zaten biz oynuyoruz. O yüzden çok sıkıntı değil. Çağatay şu anda 20 yaşında bir genç kardeşimiz. Ona da 2 milyon falan filan bir değeri var. O da kalsın. Çok önemli değil. Serdar Aziz 5 milyon euro bir değeri var. O da kalsın. Yani bunlarla uğraşmak istemiyorum. Willian Arao 17 milyon euro değeri var. Bunu alırlar mı bizden? Ne olur ne olmaz. Yenileme temsilcisi yapalım. Serbest kalma olmasın. Çok güzel. Bu da gitti. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Başka serbest kalma var mı? 8 milyon 300 Emre Mor. Daha yaşı genç olabilir. Hemen Emre Mor'un da sözleşmesini uzatalım. Joshua King arkadaşlar. Bunun da serbest kalma bedeli var. Bunu da yapalım. Serbest kalma bedellerinden kurtulalım. Serdar Dursun serbest kalma bedeli giderse bence iyi olur. Bu arada Berisha falan filan da kiralık gitmiş. Yani tekrardan alıp satabiliriz bunları. Samat da hala mı Fenerbahçe'nin yakasına bırakmadım be kardeşim? Arkadaşlar gelişim planlarını da yaptık. Haberlerimize bakalım. 4 tane haber var. Birisi bize ooo hocam hoş geldin diyor. Gelecek için heyecan yapacak. Tanışımıza memnun oldum Altaycığım. Arkadaşlar görüyorsunuz insan gibi hocam diyor hoş geldiniz falan diyor. Eyvallah diyoruz biz de. Yani bunu istiyorum. Takımdan istediğim bu. İlerleyelim bakalım. Neler var? Antrenman günü. Bırak şimdi antrenman gününü ya. Şu antrenman gününden nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Bilen varsa yazsın. Şu eskiden şurada aşağıda bir şey vardı. Basıyorduk gidiyordu antrenman. Şimdi antrenmanları bekleyeceğiz. Sevgili dostlarım ligin ilk maçı. Ligin ilk maçını oynayacağız. Rakibimiz Konyaspor. Önce bir konferans bir görüştürelim bakalım. Jorge Jesus. Evet, ligin ilk maçı. Konyaspor mücadelesi. Hangi taktikle çıkacağımızı şöyle bakalım. 4-2-3-1 mi? 4-4-2 mi? Yoksa 3-5-2 mi? Ben 3 dakika mı? Bir dakika arkadaşlar. 3 dakika bir şey kalmış. Bir dakika. Ben bunu genelde 4 dakika oynuyordum arkadaşlar. Rekabetçi maçı bu arada kapalı olsun. Bu inanılmaz bir şey. Seçkinde oynayalım mı? Seçkin mi yapsak acaba ya ilk maçta? Neyse efsanevi ve şey yapalım. İlk maçı şöyle bir bakalım. Sevgili dostlarım şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben burada öncelikle oynamak istediğim taktik bu taktik zaten benim kendi taktiğim. Şu taktiği oynamak istiyorum. Takım yönetiminden de yedeklere bakayım. Hani kimlerin girmesini istiyorum. Mesela dışarıda kalan İsmail Yüksek mesela. Oynamasını isterim İsmail'in. Arda Güler mutlaka burada gelsin. Mert Hakan bakıyorum böyle. Bruma olabilir mi? Hani Bruma'yı olabilir. Bruma da olsun yedeklerimde. 4-4-2 ile başlayacağız. Hadi bakalım ligimizin ilk maçı.
Evet, Kadıköy'deyiz arkadaşlar. Kadıköy Ülker Stadyumu'ndan herkese mutlu akşamlar. Altay Bayındır. Yerden pas falan filan diyor. Şunları bir kapatayım. Evet, kamera da biraz sanki bir tık yakın değil mi? Arkadaşlar şu an takımım tamamen hazır. Ligin ilk maçı. Oğlum bu ne ya, şu uyarılar mı? Şunları kurtulmam lazım. Arkadaşlar bir türlü bulamadım valla. Devam. Oo çok tehlikeli. Altay çık oğlum. Altay çık koçum, koçum Altay. Aman ya, Konya'ya bak. Yine geliyorlar. Crespo orada. Uzaklaştırın çocuklar, harikasınız. Şimdi Batshuayi. Yürü oğlum Batshuayi. Yürü koçum. Oyna. Süper pas. Geldi aşağıdan. İrfan Can. İrfan Can gidiyor. İrfan araya gönderebilecek mi? İrfan Can attı pasını. Gol! Joao Pedro! Joao Pedro attı golünü. Fenerbahçe kalesinde golü yiyecekken bir anda Altay'ın mükemmel kurtarışı sonrasında Joao Pedro'yla 1-0 öne geçti Kadıköy'de. Altay işte senden istenenler bu ya. Tut bu takımı oyunda. Bu takımı oyunda tut. İrfan Can inanılmaz ilerledi. Joao Pedro mükemmel bir pas araya. Yalnız İrfan Can'ın hakkını yemeyelim arkadaşlar. Mükemmel. Araya zehiri manyak gönderdi. Joao Pedro ilk maçında topu ağlara gönderdi Joao Pedro. 1-0 öndeyiz. Hareketlere bak, hareketlere. Ne oldu? Konyaspor var ya, tehlikeli gelmişti, yiyorduk ya orada. Ferdi mükemmel girdi be. Yürü oğlum Ferdi. Diego Rossi'nin önüne. Diego Rossi gidiyor. Diego Rossi. Joao Pedro gördü. Joao Pedro doğru. Arkaya. Gelmedi. Şimdi orada kim var? İrfan var. Aldık. Willian Arao. Geçmiyor. Çok tehlike. Aman izin verme oğlum ha. Harikasın. Oğlum ne güzel aldın. Ne güzel aldın. Ya ayağından o topu kaçırmak ne ya? Topu. Ya var ya. Neyse sakin. Sakin. Ligin ilk maçı oğlum, sakin. Bak topu ne güzel almışsın bak. Bak. İzle. Bak. Yok onu göstermedi. Ulan o nasıl bir şey ya? Oo yalnız yeni özellikler. Yeni özellikler. Evet arkadaşlar bir anda gaza gelmiştik ama hemen golü yedik. Rossi, Joao Pedro. Şimdi araya mükemmelsin. Joao Pedro vur koçum. Joao Pedro! 2 oldu. Joao Pedro attı. Araya mükemmel koşular. Kafa atıyor. Araya kim gönderdi? Araya kim gönderdi? 2-1. Bu arada İsmail'e benzemiyor mu şu an Perez denedik ya? Araya mükemmel gönderdi. Tekrar izliyoruz. Araya kim gönderdi topu? Batshuayi mi? Aa, Willian Arao. Joao Pedro tam ceza sahasına girerken mükemmel vuruyor. Bu arada kaleciler çok iyi değil. Onu fark ettim. Kaleciler çok iyi değil. 2-1 öne geçti tekrardan. Ferdi'nin arkasına. Aman oğlum Ferdi.
Ferdi geldi. Oo, bacak arası attılar Ferdi'ye. Aman aman aman. 2-2. Evet, bu maç galiba 10-10 bitecek arkadaşlar. 10-10 biten bir maç izleyeceğiz. Yani Ferdi bak. Harbi sana şunu yakıştıramadım diyeceğim de oyunu da tanıdığım için çok da sana bir laf etmek istemiyorum. Oyunu biliyorum çünkü ekstra yapıyor. Bakın arkadaşlar, burada karşısında bekliyoruz. Çok güzel. Güzel. Bak tam diyorum ki aha diyorum bak topu aldım diyorum bak. Tam diyorum ki aldım. Bak aldım diyorum tam. Bu ne? Adam içimden geçmiş, içimden. Vallahi helal olsun. Harikasın oğlum. Şimdi bas şu an önüne. Yürü benim oğlum. Yürü. Rossi gel. Rossi gel. Diego Rossi. Ceza sahasına baktı. Penaltı almaya çalıştı. Alamadık. Diego Rossi geçmeye çalışıyor. Geçemedik. Arkaya. Şimdi Joao Pedro. Joao Pedro. Ah, iyi gelmiştik aslında. Hiçbir şey yok hocam. Aferin Ferdi be. Oyna. Şimdi Ferdi. Batshuayi Ferdi attı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu döndü. Batshuayi'nin önüne. Batshuayi. Oyna aşağı. Willian Ara. Oo! Nasıl kurtarır ya? İrfan Can'a bak, hızlı. Arkadaşlar bu arada bunu değiştirmişler. Bence çok çok iyi olmuş. Çok çok iyi olmuş. Şöyle bakıyor İrfan Can. Ceza sahasına doğru baktı. Güzel orta gol getirir. Kimse yok. Crespo bastırın. Crespo bastırın. Bastırın. Araya. İrfan Can. İrfan Can. Mükemmel hareketler. İrfan Can. Ah be. Rossi. Arka direk. Vur kafayı. Gelmedi. Hadi oğlum. Alamadık. Hızlı bir oyuncu kendisi ama içimden de geçti. Crespo. Ferdi Kadıoğlu geldi. Hayırdır dedi. Ferdi hayırdır dedi. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarının son düdüğü çalabilir. Orada Ferdi'nin çok sert hareketi var. Evet, Kadıköy'de dolduran yüzlerce binlerce kişi Fenerbahçe'den gol bekliyor. Gol ya da goller bekliyor. İlk yarıda Joao Pedro'nun güzel oyunu var. Evet, Rossi yerine bir şöyle bir şey deniyorum. Crespo burada etkisiz oldu. Yani çok top almasını bekledim ama alamadı. İrfan Can'ı ortaya koyacağım. Buraya bir Emre Mor yapacağım. İrfan Can'ın da buradan cam olmasını istiyorum. Şöyle biraz daha bir tık daha cama doğru gelebilirse. Gel oğlum İrfan. Aynen. Cama gel. Ara sen de biraz ortaya doğru. Ortaya doğru. Tamamdır. Haydi bakalım İrfo. Hadi koçum. Çok iyi be Ferdi. Yetiş be. Yetiş be oğlum. Çok iyisin. Şimdi Batshuayi. Batshuayi baktı Ferdi'ye doğru. Ferdi. Yürü benim oğlum. Ferdi Kadıoğlu gole gidiyor. Offside, Allah kahretsin. Ah be. Ulan Joao Pedro sana atacaktım ama offside'dım. Ceza sahası. İçeri girmeye çalışıyor. Osayi izin vermemek istiyor. Aferin Osayi be. Aferin Osayi be. Kötü hareket. Kötü pas. Hayır, izin verme. İzin verme. Aman Altay. Çok tehlikeli Altay. Kayarak müdahale yapmaya çalıştık. Olmadı. Çok tehlikeli. Gole geliyorlar şu anda. Gole geliyorlar. Biraz oyalamamız lazım. Biraz oyalamamız lazım Altay. Altay.
Evet, şu anda etkisiziz. Orta sahayı biraz onlara bıraktık. Hemen şöyle bir İrfan Can'ı tekrardan biraz daha göbeğe alalım. Göbeği kapatsın İrfan Can. Ne yapsak? Arda Güler. Bu kilidi Arda Güler çözer. Arda Güler çözer bu kilidi. Şöyle bir üçlüye dönelim. Artık yani dörtlüye dönelim pardon. Evet, sola Bruma'yı koydum hızlı. Tamam mı? Biraz da içeri doğru girsin hafif şöyle. Emre Mor'u sağa koydum. Bu da burada olsun. Ara İsmail Yüksek. Arda Güler arkalarında. Güzel bir kadromuz var. İsmail Yüksek'le oyunu aldık. Orta sahada İrfan'ı çıkarttık orada çünkü çok şeydi. Güçsüz kalıyordu orada. İrfan'ı çıkartıp İsmail'i aldık. Haydi koçlarım benim. Bir gol yemeyelim aman. Aman oğlum. Joao Pedro uzaklaştır. Aferin Arda. Offside olması lazım. Gol yedik. Evet, halbuki çok iyi başlamıştık ama ne yazık ki gol yedik. Devam. Yürü oğlum Ferdi. Haydi Emre. Arda yürü koçum. Arda yürü oğlum. Arda yürü. Arda Güler en aşağıya. Ah be oğlum ya. En aşağıda adam bomboş be. Çok sinirli, çok sinirli. Herkes sinirli. Araya gönderdiler. Ceza sahasında. Kaleci karşı karşıya 4 oldu. 4 oldu. Oynayın. Hiçbir şey bitmedi. Devam. Hiçbir şey bitmedi. Devam. Yürü Emre. Bir gol gelirse var ya, her şey değişir. Emre hadi oğlum. Oğlum ne kimse yok ya. Ya kimse niye yok oğlum? Ceza sahasında bir tane oyuncum yok ya. Arda. Araya gönderdi. Şimdi Joao Pedro. Joao Pedro at bunu. Joao Pedro. Joao Pedro. At bunu. Arda'nın asisti. Daha bitmedi maç. Daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi. Aferin çocuklar. 4-4 yakalamamız lazım. Joao Pedro. Arda Güler mükemmel gönderdi. Joao Pedro kaleye baktı. Kaçta vurmuş? O şeyler gözükmüyor mu? Hızı falan filan gözükmüyor mu? Tamam. Şimdi bir dakika dur. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Tak diye geliyoruz. Sürekli baskı. Genişlik fark etmez. İleride. Hiç fark etmez. Ya Hero ya Mero. Hadi. Hadi koçlarım. Bir gol kaldı. Harikasın. Al oğlum onu. Al oğlum onu. Süpersiniz, yürü şimdi. Şimdi. Ya hocam bırak ya. Ayıptır ya. Gidemez gidemez. Çok iyi be. Çok iyi be. Yürü şimdi oğlum Bruma. Fırtınanın oğlu yürü. Arda Güler attı. Arda Güler. Aldı Arda Güler. Aşağıya çekti. Bekliyor arkadaşların dağılımını. Gel diyor. Geldi. Ortada şimdi Joao Pedro var. İsmail. Joao Pedro. Joao Pedro. Joao Pedro bitmedi diyor. Bitmedi diyor. Bu maç daha bitmedi diyor Joao Pedro. Mükemmel bir gol attı. Günün yıldızı Joao Pedro. İnanılmaz şeyler yapıyor. 1-6 geriden beraberlik. Kadıköy ayakta. Kadıköy ayakta. Tekrar tekrar izliyoruz. Aldı. Döndü. Müthiş vurdu. 20 metreden inanılmaz bir şut çıkardı Joao Pedro. Bakar mısınız? Şu golü güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz bir gol. Joao Pedro.
Görüyorsunuz şu anda tribünlere ben geldim diyor ben. Haydi her yerde baskı. Bu maçı kazanacağız. Devam. Ara orada. Ceza sahası içi. Çok güzel. Şimdi çıkabilir miyiz? Şimdi çıkabilir miyiz? Lan! Lan çıkın! Lan çıksanıza! Lan oğlum! Heh! Şimdi yürü! Emre Mor yürü! Yürü! Allah kahretsin, bitirme be! Bitirme! Kadıköy'de 4-4. Günün yıldızı hat-trick yapan Joao Pedro topu alıyor. Tribünlere sevgisini gösteriyor Joao Pedro. İlk başta hat-trick'ini yaptı. Ama kazansaydık çok daha iyi olurdu ama kazanamadık. Ne yazık ki kazanamadık ya. Evet, Konya'nın daha fazla şutu var benden. Başarılı pası %99, yani 99 pas. Bakalım man of the maçımız kim olmuş arkadaşlar? Man of the match. Joao Pedro 8.5, Ferdi Kadıoğlu 8.1, aferin Ferdi. Attila Szalai falan filan. Arda Güler'in de asisti var. Arda eyvallah, teşekkür ederiz genç. Evet, ikinci maçımız Trabzonspor. Bu maça nasıl çıkalım arkadaşlar? 4-4-2 denedik değil mi? Bir de 4-2-3-1'i deneyelim. 4-3-3 deneyelim arkadaşlar. Şöyle yedeklerimize bakalım. Yedekler oyuncuları alalım. Şimdi arkadaşlar Perez aslında sol bek olarak oynuyor. O yüzden Serdar Aziz'i alalım buraya. Perez çünkü sol bek oynuyor. Stoperde oynayamaz. Serdar Aziz oynasın. Bu maçta Lincoln'u sokacağım sonradan. Lincoln'u istiyorum. Batshuayi oynadı. Kalsın. Valencia bu maçta girsin. Batshuayi bu maçta yedekleri alalım. Evet, Trabzonspor görüyorsunuz. Tertemiz bir sahası var. Şu anda maçımız başlamak üzere. Geçen senenin şampiyonuna karşı oynayacağız arkadaşlar. Geçen senenin şampiyonuna. Haydi bakalım şu maçı kazanalım. Hadi çocuklar. İrfan. Hadi koçum. Yürü diyor. Aa, vazgeç vazgeç vazgeç. Offside'da. Offside taktiği yaptılar. Willian Arao uzaklardan deneyecek. Uzaklardan Uğurcan. Çok iyi be Serdar. Agresifliğini hemen gösteriyor ya. Uzaklardan Altay. Altay. Edin Visca Altay. Aman aman. Trabzon çok etkili. Ceza sahası dışına. Aldık orada. Joao Pedro. Şimdi İrfan Can. İrfan Can. Oynayabilecek misin? Şimdi yürü Rossi. Rossi yürü. Aşağı doğru mu oğlum? Yürü Rossi. Diego Rossi. Gole gidiyor. Kaçırma bunu. Rossi kaçırma bunu. Oo, Uğurcan ne yapıyorsun? O nasıl bir kurtarış? 90'dan aldı Uğurcan. İrfan Can şöyle bakıyor. Ceza sahasına güzel orta gol getirir. Kısa düştü. Crespo uzaklardan iyi şutları var. Crespo. Olmadı. İki pozisyon. Rossi ve Emre Mor. Ah, giremedik. Geldi oraya Willian Arao. Diego Rossi. Arao yine aldı topu. Şimdi araya gönderdi. Joao Pedro 1-0 oldu. Golcü yine attı golünü. Golcü yine attı golünü. Hocasına koşuyor golcü. Golcü hocasına koşuyor. Hocam senin için diyor. Hocam senin için diyor golcü. Biraz bizim sesimiz fazla olabilir. Şöyle bir tık kısalım. Golcü hocasına geldi. 1-0 öndeyiz Diego Rossi'nin. Arao'nun yalnız var ya, orta sahada kaptı iki tane top. Rossi'nin asisti. 1-0 öndeyiz.
Harikasın be Osayi be. Harikasın be. Şimdi Emre Mor. Emre Mor. Hızlı bir oyuncu Emre. Emre Mor ceza sahasına baktı. Emre Mor kendi geçti. İrfan Can. Oralardan güzel şutları var İrfan. Ah be. Tehlikeli giriyorlar. Orada Osayi var. Osayi'den rahat sıyrıldılar. Ceza sahasına baktı. Bir şut. Atilla Szalai. İkinci pozisyon Ferdi Kadıoğlu aldı. İrfan Can oynadı dedi. İrfan Can tek oynadı. Joao Pedro. Röveşatı denedi. Serdar. Yine geldi. Araya gönderdik. Mükemmel paslar. Emre Mor baktı ceza sahasına. Emre Mor Uğurcan. Ah be Emre. Ah be Emre. İrfan ceza sahasına bir şut. İkinci pozisyon. Uçan kafa Emre Mor. Uçan kafa Emre Mor. Emre Mor attı golünü. Attı golünü. Hareketlere bakar mısınız Emre Mor'un değişik gol sevinci. Zaten toplasan 30 kilo Emre Mor'un golü. Attı golünü Emre Mor. Uçan kafa. Tekrar izliyoruz İrfan Can. Ön direğe. Rossi. Emre Mor. Uçan kafa. 2-0 yaptık. Ferdi. Visca gidiyor. Ferdi. Hadi oğlum Ferdi. Aman Atilla. Yapma. Heh, iyi. İlk yarının son düdüğü. İlk yarıda 2-0 öndeyiz. Crespo aldı işte. Crespo bu yüzden oynuyorsun sen. Sen bu yüzden oynuyorsun. Şimdi bir havadan pas. Gidebilir miyim? Edin Visca iyi oyuncu. Yine sıyrıldı. Ferdi Kadıoğlu yatarak müdahale. Aman. Aman. Aferin oğlum. Osayi hızlı bir oyuncu. Trezeguet de hızlı. Ceza sahasına baktılar. Bir kafa Altay. Hızlı oynayabilir misin Altay? Hızlı oynayabilir misin? Edin Visca. Bugün Ferdi'ye çok zor anlar yaşattı Edin Visca. Ferdi Kadıoğlu güzel müdahale hocam. Eyvallah. Evet 71 oldu. 2-0 öndeyiz. İrfan Can yerine bir Arda Güler yapalım. Ya da Lincoln yapalım bu maç. Bir Lincoln yapalım. Arda Güler Valencia'yı bir. Joao Pedro'nun yerine koyalım. Oynatmadığımız oyunculara bakacağız. Crespo'nun yerine Ara yoruldu. Ya da Mert Hakan. Mert Hakan da Crespo'nun yerine girsin. Bir Mert Hakan da hani biliyorsunuz böyle biraz takımı sahipleniyor falan. Deplasmanda iyi olur. Çok iyi bas. Emre. Emre'den şimdi Osayi Samuel. Osayi Samuel çok hızlı bir oyuncu. Biraz fazla açtı ayağından. Ceza sahasına. Enner Valencia olmadı. İki pozisyon. Lincoln. Baktı kaleye. Olmuyor. Mert Hakan. Lincoln. Valencia. Olmadı. Şimdi Emre Mor. Ceza sahası içinde Valencia'ya. Geçmedi. Victor Hugo. Mert Hakan geldi oraya. Kayarak müdahale yapmak istedi. Olmadı. İki pozisyon. Serdar Aziz abi. Abi Serdar Aziz agresif ya. Yürü diyor Ferdi'ye. Ferdi yürü diyor. Ferdi yoruldum diyor abi diyor. Rossi diyor. Devam et lan diyor. Şimdi Rossi oynadı geriye. Bir pas. Orada Lincoln var. Lincoln vuracak mı? Ah orada biraz fazla oynadık. Ve 90 dakikanın son düdüğü. 2-0 deplasmanda kazanıyor Fenerbahçe. Kendi sahamızda beraber kalmıştık ama Trabzon'da kazanıyoruz hocam. Tebrik ederim. Tebrikler hocam. Arkadaşlar bir şey değiştireceğim buradan. Özelleştir bölümünden. Bakalım bizi nasıl etkileyecek. Bu bölümden 3 dakika yerine 4 dakika zorluk seviyesinde seçkine getireceğim. En zora getireceğim. En zorda oynayacağız. Bir sonraki maçımızı o şekilde oynayalım. Evet, Giresunspor'a karşı oynayacağız. Hem de Kadıköy'de. Taraftarlarımızı üzmüştük biliyorsunuz. Bu maçta Ferdi'nin yerine Alioski oynayacak. Çünkü Alioski düşünülmüyor falan gibi haberler gördüm. Alioski tabii ki düşünülüyor. Perez'in yerine Serdar Aziz oynayacak. Serdar Aziz biliyorsunuz çok etkili bir oyuncu. Ara Crespo, Joao Pedro, Emre Mor. Şimdi geçen maç Valencia'yı koyduk. Bu maçta Batshuayi'yi koyacağız. O yüzden hatta King'i koysak bir maç ya. Kimi alalım, kimi alalım bakıyorum. Buruma, İsmail Yüksek. Daha genç bir kardeşimiz. Bruma'yı da şöyle Zayt'si Perez'in yerine koyalım. Şöyle bakıyorum Serdar Dursun. Serdar Dursun da hani Lincoln'le girsin. Ferdi Kadıoğlu kalsın. Evet, Kadıköy'deyiz. Taraftarlarımızı üzmüştük ama bu sefer onların gönlünü alacağız. Gerçi bir dakika, seçkin mod yaptık. Çok en zor moduna getirdik. Belki de alamayacağız. Dur bakalım. Erken konuşmayalım. Haydi çocuklar. Emre Mor iyi de aldı. İyi de attı. Emre Mor şimdi topu istedi önüne. Joao Pedro içeride. Joao Pedro ceza sahasına. Ah be. İrfan Can. İrfan Can baktı. İrfan Can Kahveci, Ferhat Kaplan. İrfan Can Kahveci. Top başında İrfan var. İrfan. Ceza sahası dışına doğru. Rossi çıktı, vuramadık. Alioski mi Serdar mı? Kim var orada? Oo, tehlikeli. Tehlikeli. Alioski gel. Harikasın bu Osayi be. Nasıl girdi araya gördünüz mü? Şimdi İrfan Can baktı. Kim var orada? Rossi var. Rossi girişti orta. Joao Pedro. Olmadı. Crespo indirirsin. İzin vermeyin çıkmalarına. İzin vermeyin çıkmalarına. Şimdi Osayi Samuel. Hızına güveniyorum. Osayi. Crespo! Mükemmel müdahale Crespo'dan. Şimdi Joao Pedro. Müthiş döndü. Joao Pedro. Vurdurmadılar. Çok iyi bu oğlum Atilla. Çok iyi bu oğlum Atilla. Crespo ortaya döndü. Şimdi Willian Arao'dan Rossi'nin mükemmel golü var. Rossi alabilecek mi topu? Rossi havadan Joao Pedro'ya. Joao Pedro dönebilecek mi? Penaltı bekliyoruz. Penaltı bekliyoruz, korner. Penaltı bekledik, korner. Pas atmak istiyoruz. Serdar Aziz artık orada kimse yok ama offside olması lazım. Evet, offside. Çok iyi bu oğlum. Çok iyi bu oğlum. İrfan Can, Joao Pedro oynadı. Joao Pedro! Joao Pedro! Geliyor. Abi hocaya gitme yok ya. Hocaya niye gidemiyorum? Hocaya gitme yok arkadaşlar. Joao Pedro attı. 1-0 öndeyiz Giresun'a karşı. Alioski. Takım görüyorsunuz şu an odaklandılar. Hepsi birbirine sarılıyor. Mükemmel bir atmosfer. Tekrar izleyelim. Emre Mor, İrfan Can, Joao Pedro baktı kaleye, çok rahat bir şekilde attı golünü. Tehlikeli. Ceza sahasına girdi. Orada Attila Szalai. Altay çıktı. Ceza sahasına boşa çıktı Altay. Boşa çıktı Altay. Çok tehlikeli. Ceza sahasına Crespo offside. Tehlikeli. Alioski'lerde kaldı. Orada Attila Szalai gerçekten çok güçlü. Bir ikinci hareket Attila Szalai'dan. Bir üçüncü hareket. Harikasın Atilla be. Harikasın. Şimdi yürü diyor Rossi'ye. Rossi'ye yürü diyor. Hızlı mısın? Yavaş kaldın ama alabilir misin? Rossi aldı. Rossi gole gidiyor. Rossi çekiyorlar. Rossi yerde. Rossi yerde, sarı kart gelmesi lazım. Ne diyor? Kamerayı dike kaydırmak için L ile hareket ettir. Tamam.
İkinci adım falso ve güç ver. Ayak iç dedik. Çözeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş çözeceğiz onu. Alioski! Alioski! Tribünlerden alkış alıyor Alioski. Fenerbahçe sol bekini buldu diyebilir miyiz arkadaşlar? İlk yarıda 1-0'lık galibiyetimiz var ama. Üstünlüğümüz diyelim, galibiyet demeyelim. Ama her an her şey olabilir, o yüzden devam. Devam çocuklar. Joao Pedro kalsın. Emre Mor kalsın. Şöyle bakıyorum kim oynayabilir? Arda'yı aldık mı? Arda'yı almadık. İsmail Yüksek, Crespo olabilir. Birazcık daha zamanları var. Zayt Batshuayi de oynamak istiyor. Batshuayi'yi de koyacağız ama biraz daha zaman. Harika be. Harika. Ya yapma be hocam. Of, belini kırdı. Crespo. Şimdi Bruma'ya doğru. Bruma geldi. Kendisi girmek istiyor Bruma. Yavaş kaldı. İkinci pozisyon Bruma almaya çalıştı. Üçüncü pozisyon. Bruma sert hareketler. Yapma oğlum. Yapma. Yapma. Helal Alioski. Helal oğlum. Yürü şimdi. Yürü şimdi. Yürüsene Rossi. Şimdi araya mükemmel pas. Bruma ne Rossi'si? Bruma. Fırtınanın kızı gidiyor. Fırtınanın kızı gidiyor. Fırtınanın kızı. Baktı arkadaşlarına. Ceza sahası. İrfan Can. Oo! İnanılmaz pozisyon ya. Ah be İrfan'ım be. Tam da sol ayağın ya. Tam da sevdiğin yerler İrfan ya. Batshuayi giriyor oyuna. Ya da King'i oynatalım mı? King'i. Yok ya, Batshuayi oynasın. İrfan Can'ın yerine bir Lincoln yapalım. İrfan Can Lincoln yapalım. Joshua King oynasın mı? Şöyle bakıyorum. İsmail Yüksek. Zayt. Zayt de Crespo'nun yerine. Crespo da yoruldu. Zayt'ı da hiç denemedik mesela. Yedeklerden giren oyuncu. Oo, abi yorulsa bile oynuyor be. Yorulsa bile oynuyor be. Çok tehlikeli. Allah'tan orada Osayi Baba var. Osayi'den de sıyrıldılar. Ceza sahası içerisi çok tehlikeli. Bir şut. Direkten döndü. Uzaklaştır. Fenerbahçe kalesinde tehlikeli bir an. Direkten döndü. Şimdi çıkabilir miyiz? Emre Mor. Hızlı bir oyuncu. Emre Mor. Fırtınanın oğlu. Git be. Serdar Aziz. Günün başarılı ismi. Penaltı falan yapmasın. Penaltı yapmasın. Atilla Salah'ı. Şimdi Zayt. Yürü diyor artık. Abi adamlar inanılmaz baskı kurdu ya. Yapma. Altay yapma. Altay koçum benim be. Aferin oğlum. Erken zamanda çıktı. Şimdi tekrar Bruma'nın önüne. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz? Bruma kendi gidiyor. Bruma Lincoln'un önüne mi? Lincoln baktı ceza sahasına. Bir şut kendi vuracak. Vur oğlum. Oğlum senin nereye vuruyorsun ya? Ulan Lincoln ya. Evet, baskı iyice arttı. 1-0 öndeyiz ama full baskıları var. Harikasın Alioski'ye. Şimdi Bruma artık son saniyeler. Alioski'nin önüne bir pas gelir mi? Batshuayi! Hocam bitti. Serdar Aziz döndü. Emre Mor! Ferhat Kaplan. Emre Mor, Ferhat Kaplan. Lincoln yine arkaya doğru açacak. İndirebilecek miyiz? Serdar Aziz, karambol ve 90 dakika. Oh.
Son düdüğü geliyor Kadıköy'de. Kadıköy'de son düdük geldi. 1-0 kazandık. 1-0 kazandık. Golleri kaçıran tarafız. Rakibe biraz pozisyon verdik mi? Eyvallah verdik ama yine de golleri kaçan taraf bizde arkadaşlar. Ligde arkadaşlar şu anda Joao Pedro 6 golle en çok gol atan oyuncu ve oyundan çıkmasına rağmen Galatasaray'da Mertens var. Trabzonspor'da Visca, N'Koudou. Asist kralına baktığımız zaman burada Icardi'nin 3 asisti var. Arao'nun 2 asisti var. İrfan Can'ın 2 asisti var. Gol hemen maça baktığımız zaman da Altay ve Muslera şu anda ikisi kapışıyor arkadaşlar. Gerçekten de güzel oynuyoruz. İyi oynuyoruz. Peki gerçekte puan durumunda şu anda ne durumdayız? Puan durumuna bakalım istiyorsanız arkadaşlar bir de. Beşiktaş 3'te 3 yapmış, 9 puan. Biz namağlup gitmeye devam ediyoruz ama bir beraberimiz oldu 7 puan. Galatasaray 7 puan. Başakşehir 6 puan falan filan gibi gidiyor. Sevgili dostlarım, like'lara lütfen abone olun lütfen. Ve Instagram'dan beni takip etmiyorsanız yorumlarda en üstteki yorumda hem kişisel Instagram hesabım hem de aynı zamanda YouTube Instagram hesabım. İkisini de takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yeni bölümde görüşeceğiz. Like'lara basalım. Bay bay.